In the 808 shit.
Ey, ey. Kafalar farksız Boeing uçaktan, ondan gülümsetiyor sıfatlar. Sigarada sağlam yaktım yatakta, hatun kucakta, yukarı ve aşağı. Kopya bak kopya, hepsi bir kopya. 2-2-4 yani Batuflex marka. Kovaladım oldu hayat bambaşka. Gidiyor zoruna ama yaptım inatla. Araba Mercedes 20'li yaşlar. Lafları yuttun hepsi kaşarlar. İstedim her zaman ben normal olmak ama illegal her zaman çekti yakamdan. Hoşlanırlar evet hep yakamdan. Yarattığım işler arttı rakamlar. Çanta trapstar harbici fena. Friki friki 15 arena. Güvenlik Rambom 15 ondan aramam 155. Arabaya binip de geliriz 4-5 kardeş. Sizde yer mi bu göreceğiz. Götü dağıttın çıktın yönünden. Geceleri aktif gündüz görünme. Amcalar sorun her bir çevirme. Ama geçiyorum eserek önünden.
Kafalar farksız Boeing uçaktan, ondan gülümsetiyor sıfatlar. Sigarada sağlam yaktım yatakta, hatun kucakta, yukarı ve aşağı.
Kopya kopya bak kopya, hepsi bir kopya. 2-2-4 yani Batuflex marka. Kovaladım oldu hayat bambaşka. Gidiyor zoruna ama yaptım inatla.
İtali Venice, cebimde zeniz, üzülme anne, sicilim temiz. Umurum değil artık hiçbir şey, bakmam zaten hiç geçmişe. 1-5-5 değil 9-1-1, suçların faili meçhul değil. Abi kimse sikimde değil, kelebek kondu böcekten değil. Bazen derim ki kendi kendime, kimseler olmadı dengi dengine. Konuşur benle senli benli, he getiririm adamı kendi kendine. Sigarayı döndür tek etmeden, üstüm dolu ama geç çevirmeden. Paket olmaksa hiç istemem, bu yüzden amcası geçtik hemen.
Kafalar farksız.
Bu şarkı da güzel bir şarkı. 13.